Herkese merhabalar arkadaşlar. 11. sorumuzda kalmıştık yeni nesil sorularda. 11. soru şöyle arkadaşlar. Bir hesap makinesinin üs alma tuşu hatalı programlanmıştır. Makine girilen sayı çift ise girilen üsün bir fazlasını üs olarak alıyor. Girilen taban tek ise de üs ile tabanın yerini değiştiriyor ve sonuçları buluyor arkadaşlar. Mesela ne yazılmış? 6 üzeri 3. 6 çift olduğu için üssü 1 arttırıyor ve 6 üzeri 4'ü bularak 6 üzeri 3'ün sonucu olarak bize veriyor. Ya da taban 5 üzeri 4. Taban tek olduğunda da 3, 4 ile 5'i yer değiştiriyor. Sonucu 4 üzeri 5 olarak buluyor arkadaşlar. Bu durumda diyor ki A, B eleman doğal sayı olmak üzere bu makine ile A üzeri B'nin sonucu 128 olarak bulunduğuna göre A çarpı B kaç farklı sonuç alabilir? Şimdi önce bir 128'in ne olduğuna bakalım. Şimdi arkadaşlar 128 nedir? 2 üzeri 7'dir. 2 üzeri 7'dir. Şimdi 2 üzeri 7'den 128 olarak bulmuş ya arkadaşlar. Bizim demek ki bunu girerken aslında 2 üzeri 6 olarak girmişiz. Taban çift çünkü. Ama o 2 üzeri 7 olarak bulmuş, 128'i 2 üzeri 6'nın sonucu olarak bize vermiş. Bu durumda A2 B6 olduğu için A çarpı B buradan 12 olur arkadaşlar. Ya da ne olmuş olabilir? 128'i arkadaşlar, 128'i biz 7 üzeri, yani 2 üzeri 7 ya arkadaşlar. 2 üzeri 7. Biz bunu 7 üzeri 2 olarak girmişiz. Taban tek olduğu için bu üstle tabanın yerini değiştirmiş. 2 üzeri 7'den 128'i bulmuş olabilir. Bakın biz aslında 7 üzeri 2 olarak girdik makineye. Ama taban tek olduğu için o tabanla üssün yerini değiştirmiş ve 128'i öyle bulmuş olabilir. Bu durumda A çarpı B 14 olabilir arkadaşlar. Veyahut da 128'i biz şuradan devam edeyim. Şunu yazmayayım arkadaşlar. Biz bunu 128 üzeri 0 olarak girmişizdir. Bakın 128'in 0. kuvvetini bulmak için girmişizdir. Ama o 128 ile 0'ın mesela 128 çift olduğu için üstü 1 arttırıp 128 üzeri 1'den bulmuş olabilir bunu. Yani buradan A çarpı B 0 çıkar arkadaşlar. Veyahut da ne olabilir? Biz 1 üzeri 128 olarak girmişizdir bunu. 1 üzeri 128. Taban tek olduğu için bu tabanla üssü yer değiştirip 128 üzeri 1'i bulmuş olabilir. Ki buradan A çarpı B ne olur arkadaşlar? 128 olur. Bu durumda A çarpı B kaç farklı değer alır arkadaşlar? 4 farklı değer almış olur. Güzel bir soruydu. Yanda da üstel ifadelerle arkadaşlar, üslü sayılarla geometrinin bir arada sorulduğu bir soru var. Diyor ki yandaki şekilde eşkenar üçgeninin kenarlarının orta noktaları birleştirilerek, bakın şu orta noktalar birleştirilerek, daha sonra da şuradaki orta noktalar birleştirilerek, içteki, sonra içtekinin orta noktaları birleştirilerek daha içte bir eşkenar üçgen elde edilerek gidiliyor.
En büyüğün kenarı diyor arkadaşlar. Şu dışarıdakinin kenarı 72 olduğuna göre diyor. 72 birimmiş. En içteki üçgenin çevresi bu verilmiş. Bakın çevresi 3 üzeri 3 çarpı 2 üzeri eksi 11 ise iç içe kaç eşkenar üçgen çizilmiştir diye soruyor. Bakın arkadaşlar. Önce en içteki üçgenin bir kenar uzunluğunu bulalım. Ona göre kural ortaya çıksın. Şimdi en içteki üçgenin kenarı diyelim şöyle eşittir. Üç kenarın toplamı bu. Yani 3 üzeri 3 çarpı 2 üzeri eksi 11. 3'e böldüğümüzde 3'ün karesi yani 9 çarpı 2 üzeri eksi 11'miş. En içteki üçgenimizin kenar uzunluğu buymuş. Peki kural nasıl gidecek? Bakın birinci üçgenimizin kenar uzunluğu 72. İkinci üçgenimizin orta noktaları birleştirirsek arkadaşlar yeni oluşan kenar orta tabandan onun yarısı olur. Yani 72 bölü 2 olur. Üçüncü üçgenimiz 72 bölü 2'nin karesi olur. Bir daha iki yarı gelir çünkü. Yarının yarısı 2'ninle çarp 1 bölü 2 ile çarp 2 üzeri 2 olur. Dördüncü üçgenimiz 72 bölü 2 üzeri 3 olur. Beşinci üçgenimiz 72 çarpı 2 üzeri 4 olur arkadaşlar. 72 çarpı 72 bölü 2 üzeri 4 olur. Devam edersek bu böyle gider arkadaşlar. Ve en sonuncu n'inci üçgenimiz de bakın bunu 72 yapmam lazım. Yani bu haliyle bu 9 bölü 2 üzeri eksi 11. Doğru mu arkadaşlar? Artı 11. Peki bunun 72 olması için 8 ile mi çarpmamız gerekiyor eksini? 8 ile çarparsak bu 72 bölü şurada 2 üzeri 3. 2 üzeri 14 mu olur? Sonuncusu arkadaşlar 72 bölü 2 üzeri 14'müş. Bakın birinci, ikinci üçgende 2 üzeri 1. Üçüncü üçgende 2 üzeri 2. Dördüncü üçgende 2 üzeri 3. Hep 1 eksiği. O zaman 2 üzeri 14 olduğuna göre n'inci üçgen 15. üçgen oluyor arkadaşlar. Demek ki iç içe 15 tane üçgen çizilmiş burada arkadaşlar. Üslü ifadelerle ilgili olarak sorulabilecek farklı dediğimiz bir soru türü arkadaşlar. Şimdi geldik köklü ifadelerle ilgili ki buna benzer bir soru gelmişti arkadaşlar. 2000 kaçtı? 2011 mi? Yılında falan buna benzer bir soru gelmişti. Kök 6'dan büyük x, kök 7'den küçük şartını sağlayan x gerçel sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakın önce şunu söyleyelim. Kök 6 bir kez kök 4'ten büyük arkadaşlar. Bakın kök 6 kök 4'ten büyük. Kök 7 de kök 9'dan küçük arkadaşlar. Kök 9'dan küçük. Bu durumda ne olur? 2'den büyük bizim x'imiz arkadaşlar.
3'ten küçük olmuş oluyor. 2 ile 3 arasındaki bir değer. Mesela 10 bölü 3. 10 bölü 3 ne arkadaşlar? 3 virgül bir şey. Bu bir kez elendi. 9 bölü 4 2 virgül bir şey olabilir. 5 bölü 2 2,5 olabilir. 7 bölü 3 2 virgül bir şey olabilir. 8 bölü 5 1 virgül bir şey elendi. İki şıkkı buradan eledik. Ama geriye kalan 3 şıktan hangisi olduğunu çıkartamadık. Bu durumda karesini alıyoruz arkadaşlar. Her iki de 3 tarafın karesini aldığımızda kök 6'nın karesi 6 küçük x kare. O da küçük kök 7'nin karesi 7 arkadaşlar. Demek ki şıkların karesini aldığımızda 6 ile 7 arasındaki değer hangisi ise o şık doğru değerdir. B şıkkı mesela. 9 bölü 4'ün karesini alsak 81 bölü 16. 81'de 16 kaç kez var arkadaşlar? 5 kez mi var? 5 kez var. 5 virgül bir şey çıkıyor. Bu 5 virgül bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bu elendi. 5 bölü 2'ye bakalım. 5 bölü 2'nin karesi ne arkadaşlar? 25 bölü 4. 25'te 4 6 kez tam var. Biraz da geçmiş. 6 virgül bir şey. Bu olabilir. 7 bölü 3'e bakalım. 7'nin karesi 49. 3'ün karesi 9. 49'da 9 kaç kez var? 5 kez var. 5 virgül bir şey çıkıyor bu. Bu da elendi. O zaman doğru olan şıkkımız neymiş? C'ymiş. Köklü sayılarda sıralamayla ilgili arkadaşlar bir soru verildiğinde ki son zamanlar hep bu şekilde sorular veriyorlar sıralama şeklinde arkadaşlar. Dikkat edin. Yan tarafta da bunun değişik bir şekli arkadaşlar. Yine A, B, C köklü sayıları veriliyor. Diyor ki A, B, C sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi bakın burada kök 2, kök 5, 1 artı kök 6, kök 3 artı 2. Bunların arkadaşlar bu haliyle hangisinin daha büyük hangisinin daha küçük olduğunu bulmak zor. Karesini alın arkadaşlar. Şurada her iki tarafın karesini aldığımızda bakın a kare eşit çıkıyor buradan. Birincinin karesi 2 artı. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 2 kök 10 oluyor. Kök ile kök 5'in çarpımı. Artı ikincinin karesi 5. Bu ne çıkıyor arkadaşlar? 7 artı 2 kök 10. Bu kalsın burada. B kare ne çıkıyor buradan? Her iki tarafın karesini aldığımızda. Bakın şunun karesini aldığımızda 1'in karesinden 1 geliyor artı. Birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı 2 kök 6 geliyor. Artı kök 6'nın karesinden 6 geliyor ki bu da 7 artı 2 kök 6. Dikkat ederseniz şu tam olan kısımlar aynı. O zaman şuradaki hangisi büyükse o daha büyük olmuş oluyor ki 2 kök 10 2 kök 6'dan daha büyüktür arkadaşlar. A'nın B'den daha büyük olduğu ortaya çıktı. Bir de C kareyi bulalım. Her iki tarafın karesini aldığımızda yine arkadaşlar kök 3'ün karesi 3 artı. Birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 4 kök 3 ediyor. İkincinin karesi 4 ediyor 2'nin karesi. Topladım. Bu da 7 artı 4 kök 3 oluyor. Bakın şunlarla kıyaslaması zor oldu. İçeriye atalım bunu. Mesela 7 artı 2 4 olarak gider. Bu kök 40 olur. 7 artı bu da 4 olarak gider. Ya kök 24 olur. Bu da 7 artı 4 16 olarak girer içeriye. Kök 3 ile de çarpılırsa 48 olur arkadaşlar.
Bu durumda en büyüğü C arkadaşlar. Sonra ne geliyor? A. En küçüğü de B olarak bulunmuş oluyor. Baç sıralanması nerede? C şıkkında arkadaşlar. Demek ki köklü sayılarda sıralamada yapmamız gereken şey bu. Biraz daha yeni nesile dönüştürelim bunları. 15. soru ne diyor arkadaşlar? En kenarlı bir çokgende, çokgenin kenar sayısı neyse bunları da kazanımlardan aldım arkadaşlar. X çarpı x artı 1 içteki kenar şeyi arkadaşlar verilen değer neyse ondan başlayarak bir bir artırarak gidiyoruz. Kenar sayısı kadar, çokgenin kenar sayısı kadar çarpan oluşuyor. Mesela bir dörtgense 6, 7, 8, 9 4 tane çarpan olacak. Üçgende 3 çarpan, beşgende 5 çarpan olacak. Şimdi buna göre yaparsak kök 2 eksi 1. O zaman yukarısı kök 2 eksi 1 çarpı 1 arttırın kök 2 olur arkadaşlar. Bir daha arttırın kök 2 artı 1 olur. 1, 2, 3 bir tane daha olur. Üçgendi zaten 3 tane oldu. Bölü. Kök 3 eksi 2 çarpı arkadaşlar. 1 arttırın kök 3 eksi 1 oldu. Beşgen 5 tane olacak. Kök 3 oldu bir daha arttırırsak. Kök 3 artı 1 oldu. 1, 2, 3, 4 bir tane daha yazacağız. Kök 3 eksi 2 oldu. Bakın bu mantıkla hem eşlenik çarpma işlemini uygulayabileceğiniz hem de paydayı kökten kurtarmayı uygulayabileceğiniz güzel bir soru oluşmuş oldu. Şimdi kök 2 eksi 1 ile kök 2 artı 1 eşlenik arkadaşlar. Kök 2'nin karesi 2 eksi 1'in karesi 1'den kısaca 2 kare farkından gitti. Çarpı kök 2 bölü arkadaşlar. Şimdi kök 3 eksi 2 ile kök 3 artı 2 şu. Çarpımı eşlenik bu. Kök 3'ün karesi 3 eksi 2'nin karesi 4 olur. Çarpı. Şununla da şu eşlenik. Kök 3'ün karesi 3 eksi 1'in karesi 1 olur arkadaşlar. Çarpı ne var burada? Kök 3. Eşittir. Şimdi burası yukarısı kök 2 çıktı arkadaşlar. Aşağısı 3 eksi 4'ten eksi 1. 3 eksi 1'den 2 çıktı. Eksi 2 kök 3 oldu. Eksi 2 kök 3. Burayı kök 3 ile çarpıp paydayı kökten kurtarıyorum. Kök 3 ile kök 2'nin çarpımı kök 6. Şu eksiyi de ortaya alayım arkadaşlar. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3. Onu da 2 ile çarptım 6. Eksi kök 6 bölü 6 yani Bursa bulunmuş oldu. Yani ÖSYM şunu istiyor. Ben yapılacak olan şeyi tanımlayayım. Öğrenci bunu okusun. Okuduğunu anlasın. Sonra da uygulayıp yapsın diyor. Yani adam şey söylüyor zaten size ne yapacağınızı tanım olarak veriyor. Bunu artık çözün diyor yani. Gelelim 16. soruya. Yukarıda verilen çarpma tablosunda A, B, C, D sıfırdan büyük irrasyonel sayılardır. Sıfırdan büyük pozitif olanları alacağız. Buna göre x çarpı z 3y kaçtır diye sormuş. Bakın arkadaşlar önce A'yı B'yi bulalım. Şimdi bakın şurası A ile A'nın çarpımı. Yani A kare eşittir 3 eksi 2 kök 2 verilmiş. Her iki tarafın kökünü aldığımızda A eşittir. Buradan Descartes ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi şu ifade 2 çarpı 1 eksi olduğuna göre kök 2 eksi 1'den kök 1'den kök 2 eksi 1 olur. A buymuş arkadaşlar. A ne? Kök 2 eksi 1.
Şimdi B'yi bulalım. B ile B'nin çarpımı yani B kare, ondan da şuraya bulayım. B kare 3 verilmiş. Kök aldık. B kök 3 olur. Bakın eksilisini hiç almıyorum. Tamam, B'yi de bulduk. B de kök 3 olarak bulundu. C'yi nerede bulacağız arkadaşlar? C'yi bulabileceğimiz A ile C'nin çarpımı 1 olmuş. A kök 2 eksi 1'di. Bunun C ile çarpımı 1 olmuş. Her iki tarafı kök 2 eksi 1'e bölsek arkadaşlar. Şurayı da kök 2 artı 1 ile çarpıyorum eşleneğini. Buradan C de eşittir. Kök 2 artı 1 oluyor. Yukarısı kök 2 artı 1, aşağısı eşlenek çarpmadan 1 çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bunları bulduk. X. X ne arkadaşlar şimdi? X şurada A ile B'nin çarpımı. A ile B bunlar mı arkadaşlar? O zaman kök 2 eksi 1 çarpı kök 3. Bu x çarpı z ne arkadaşlar? Z şurada. B ile C'nin çarpımı. B ile C'nin çarpımı. Yani kök 3 ile kök 2 artı 1'in çarpımı. Bölü arkadaşlar 3 tane y. Y ne arkadaşlar burada? Y C ile C'nin çarpımı. Yani kök 2 artı 1'in karesi. Kök 2 artı 1'in karesi. Bakın arkadaşlar. Şu neydi? Kök 2 artı 1'di. Şunlardan biri gitsin. 3 çarpı kök 2 artı 1 kalsın arkadaşlar. Şimdi kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3 çarpı kök 2 eksi 1 bölü 3 çarpı kök 2 artı 1. 3'ler de gitti mi arkadaşlar? Gitti. Peki ne kaldı geriye? Kök 2 eksi 1 bölü kök 2 artı 1 kaldı. Var mı şıklarda öyle bir şey? Yok arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Aşağıyı eşleniğiyle yani kök 2 eksi 1 ile çarpıyoruz. Ne yapalım arkadaşlar? Kök 2 eksi 1 ile çarparsak, bakın şuraya yazıyorum cevabımızı. Kök 2 eksi 1 ile kök 2 eksi 1'in çarpımı ne olur? Kök 2 eksi 1'in karesi bölü şu alt taraf zaten 1. Peki bu ne oldu arkadaşlar? Kök 2 eksi 1'in karesi. Birincinin karesi 2. Eksi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı eksi 2 kök 2. İkincinin karesi artı 1. Toplarsak 3 eksi 2 kök 2 olarak bulunmuş oldu. Biraz uzun ama yapılamayacak bir soru değil. Bu ne? Yeni nesil sorularda tablo okumayı bilmenizi istiyor arkadaşlar. Tabloyu okuyun. Tabloyu yorumlayabiliyorsanız soruyu da çözün diyor arkadaşlar. Bu da 16. sorumuzdu arkadaşlar. 17. sorumuz rasyonel sayıları çarpanlara ayırmayla birleştiriyor. Sayı doğrusu üzerinde ifade ediyor arkadaşlar. Rasyonel sayı, sayı doğrusu, çarpanlara ayırma, harmanlanarak sorulan bir soru ki geçen sene geldi. Eşit uzaklıktaki o rasyonel sayı sorusunu hatırlayın arkadaşlar. X artı y ile x eksi y'nin çarpımı x kare eksi y kare. Yani ne yaptı? 2 kare farkının tanımını verdi. Aşağıda x ve y sayıları 3'e eşit uzaklıktadır. Mesela arkadaşlar bakın biz buraya a dersek, mesela şu uzunluğa a dersek, şu 3 artı a oluyorsa bu da 3 eksi a oluyor.
Diyor ki x ile y'nin çarpımı, yani 3 artı a ile 3 eksi a'nın çarpımı eksi 13 bölü 4'müş. X eksi y nedir diye soruyor. Bu iki kare farkı 3'ün karesi 9 eksi a'nın karesi a kare eşittir. Eksi 13 bölü 4. A kareyi buraya, eksi 13 bölü 4'ü de sol tarafa alayım. 9 artı 13 bölü 4 eşittir a kare olur arkadaşlar. 4 kere 9 36. 13 daha 49 bölü 4 a kare olur. Buradan a kök alırsak arkadaşlar ne çıkar buradan? 7 bölü 2 arkadaşlar. 7 bölü 2 çıkar. Şimdi o zaman x dediğimiz 3 artı 7 bölü 2, yani 2 kere 3 6, 7 de burada ne yapar arkadaşlar? 13 bölü 2'ymiş. Y dediğimizde 3 eksi 7 bölü 2. 2 kere 3 6 eksi 1 bölü 2'ymiş. Benden istenen x eksi y. 13 bölü 2 eksi eksi 1 bölü 2'den 13 bölü 2 artı 1 bölü 2 olur arkadaşlar. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Tabanları aynı. 14 bölü 2'den 7 bulunmuş olur. Ne bu da arkadaşlar? Rasyonel sayı, köklü sayıyı kalkıp götürüp sayı doğrusu üzerinde ifade ettikleri soru türlerinden biri. Sağdaki de biraz gıcık bir soru. Yani beyin yakacak olan bir soru arkadaşlar. Diyor ki uzaya fırlatılan bir roket saatte 25 çarpı 10 üzeri 3 kilometre hızla ilerlemektedir. Yerden uzaya doğru bir araç gönderiliyor, roket gönderiliyor ve bu yerden her saat 25 çarpı 10 üzeri 3 kilometre uzaklaşıyor. Roket hareketten 8 saat sonra arızalanarak saatteki normal hızıyla düşmeye başlıyor bu sefer. 25 çarpı 10 üzeri 3 kilometre hızla düşmeye başlıyor. Her yarım saat sonunda hızı iki katına çıkıyor. Ve o hızda yarım saat düşüyor. Buna göre aracın yeryüzüne düşme zamanı hangi aralıktadır demiş arkadaşlar. Hangi aralıktadır? Şimdi bakın 8 saat gitmiş bu. 25 çarpı 10 üzeri 3 çarpı 8 aldığı yol budur arkadaşlar. 25 çarpı 8 ne yapar? 200 çarpı 10 üzeri 3. Yani yerden uzaklaşması, bu da 10 üzeri 2 getirir buraya. 2 çarpı 10 üzeri 5 olur. Demek ki gittiği, uzaklaştığı mesafe bu. Bu mesafeyi düştüğü, kapattığı an yere düşer artık. Yere çakılır. Şimdi düşmeye başlıyor. Birinci yarım saat. Bakın yarım saat yarım saat gidiyoruz. Birinci yarım saatte arkadaşlar. Bakın birinci yarım saatte 25 çarpı 10 üzeri 3 bölü yarım saat. Bir saatte bu kadar yol alıyordu. Bölü 2 yol alır. İkinci yarım saatte 25 çarpı bunun iki katı 50 olur arkadaşlar. 50 çarpı 10 üzeri 3 bölü 2 olur. Üçüncü yarım saatte bunun iki katı ne olur arkadaşlar? 100 çarpı 10 üzeri 3 bölü 2 olur. Bu böyle gider. Bakın arkadaşlar. Dördüncü saati de yazayım. Dördüncü yarım saatte ise bunun iki katı ne yapar? 200 çarpı 10 üzeri 3 yarım saat olduğu için bölü 2. Bakın şu bölü 2'lerin hepsini başa alıyorum şöyle. Bu ilki 25 çarpı 10 üzeri 3.
Artı arkadaşlar aldığı yol 2 çarpı 10 üzeri 5'e ulaşması gerekiyor. Peki şu 50 0'ı buraya verdi. 5 çarpı 10 üzeri 4. Bana 10 üzeri 5 lazım. 10 üzeri 5'ten önceki bütün çarpanlar 10 üzeri 5'e tamamlanamaz arkadaşlar. Alt alta yazın, toplayın, olmaz. Bu ifade 10 üzeri 5 ediyor arkadaşlar. Bakın bir tane 10 üzeri 5 burada ama bunun 1 bölü 2 ile çarpınca yarısı oldu zaten. Olmadı. Artı arkadaşlar şu ne yapar? 10 üzeri 0 buraya verdim arkadaşlar. Ne kaldı burada? 2 çarpı 10 üzeri 5. Tamam, 2 çarpı 10 üzeri 5 oldu arkadaşlar. Bunu da 1 bölü 2 ile çarpınca bu bir tane 10 üzeri 5 oldu. Bu 10 üzeri 5'in yarısı oldu. Yarısını 10 üzeri 5'e ekleyince bakın şunların toplamı 10 üzeri 5 etmez. Bunu etkilemez arkadaşlar. O nedenle olmaz. Bir sonraki 5. yarım saatte bakın 5. yarım saatte 400 çarpı 10 üzeri 3 olur. Böyle 2 diğer tarafa gitti. Bu da arkadaşlar 4 çarpı 10 üzeri 5'tir. Bunun yarısı zaten 2 çarpı 10 üzeri 5 ediyor. Yani sırf şunların hiçbirini yapmamış olsa şu dördüncü kaçıncı oluyor bu? 1, 2, 3, 4, 5. yarım saatte zaten tek başına yere çakılır. İlk yüksekliğinden düşmeye başlasa. O zaman demek ki şurada kesin çakılıyor artık arkadaşlar. Birinci yarım saat, ikinci yarım saat etti 1 saat, 1,5 saat, 2 saat. O zaman 2 saatten sonraki 3. saate varmadan arkadaşlar, çünkü yarım saat bu. 2,5 saate varmadan nedir? Roket yere çakılmış oluyor. O zaman 2 ile 3 arası, yani B şıkkındaki zaman diliminde roket yere çakılmış oluyor. Biraz beyin yakıyor. Yani gözden kaçmıyor ama dikkatli bir şekilde yaklaştığınızda çözebileceğiniz bir soru. Yine bir tablo sorusu arkadaşlar. Aşağıdaki 9 bölmeye 1'den 9'a kadar olan rakamlar yerleştiriliyor. Yanlarda 1 ve 9 dahil arkadaşlar. Yanlarda yazan sayılar o satır veya sütundaki rakamların çarpımı olmak üzere. Yani bu satırdaki sayıların çarpımı 56. Buradakilerin 162. Şunların çarpımları 126 ediyor. Diyor ki arkadaşlar buna göre x artı y eksi z nedir diye soruyor. Şimdi bakın bunu rahat yapabilmemiz için verilenleri çarpanlara ayırmamız lazım. 56 ne? 7 çarpı 8. 3 çarpan lazım bize arkadaşlar. Şimdi 1'den 9'a kadar olan sayıları yazsak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 7 dışında 7'nin bir çarpanı yok. Demek ki 7 kesinlikle burada arkadaşlar. Bunu 3 çarpana ayıracağız. Yani ya bu 7 çarpı 8 çarpı 1'dir ya da 7 çarpı 4 çarpı 2'dir. Ona göre karar vereceğiz arkadaşlar. Devam edelim. Şuraya bakalım 15. 15 5 çarpı 3 arkadaşlar. Bunun yanına kesinlikle bir tane de 1 gelmiştir. 5 çarpı 3 çarpı 1 olmuştur. Yani 5 çarpanı kesinlikle burada. Bir tane 5 çarpanı var. Bir tane 5 çarpanı var. 5 çarpanı kesinlikle ne arkadaşlar? Burada.
7 çarpanı da kesinlikle burada mı olması gerekiyor arkadaşlar? 7 çarpanı da kesinlikle burada olması gerekiyor. Buraya ne demiş? 162 mi? 126'ya bir bakalım. 126'yı 2'ye bölsem kaç eder arkadaşlar? 63 çarpı 2. 63 7 çarpı 9 çarpı 2. Bakın burada tamam 7 çarpı 9 çarpı 2. Hem 7 çarpanı burada var hem 7 çarpanı burada var. Demek ki 7 ikisinin ortak olduğu burada arkadaşlar. İkisinin ortak olduğu burada. Peki 7 çarpı 9 çarpı 2 dedik arkadaşlar. 9 ve 2 bunlardan hangisinde olacak ona karar vereceğiz. 162 ne peki? 81 çarpı 2. 81 3 üzeri 4 çarpı 2. Zaten şurada bakın 3 bir tane burada var. Bir tane burada var. 2 tane burada var. 3'ün hepsi burada olması gerekiyor o zaman. Şu sırada bütün üçlü çarpanlar bu sırada olacak. Çünkü 81 başka elde edemem. O zaman demek ki 9 buraymış arkadaşlar. 9 buraymış. Bakın 9 bura. Çünkü nedir? Hem burada 9 var hem burada 9 var. 9 burasıymış. 9 çarpı 7 çarpı 2 idi. Şurası da 2 oldu arkadaşlar. Burası da 2 oldu. Şimdi 5 çarpı 3 çarpı 1 var. 7 var arkadaşlar. 56 olacak. Başka bildiğimiz bir şey var mı? 3 çarpanları burada olacaktı. 3 burada o zaman arkadaşlar. Bakın 1 çarpı 3 çarpı 5. 3 çarpanların hepsi burada olacak. Geriye kalan 6 da buradaymış demek. 3 çarpı 9 çarpı 6 burada. Devam edelim. Başka bildiğimiz ne var arkadaşlar? 5 var, 1 var. Şimdi 5 burada olamaz. Çünkü 5'in katı değil. Otomatikmen x'in olduğu yer 5. Şurası 1 oluyor. 1 çarpı 7 çarpı 8 kalıyor bunun için geriye. 8 bura olmuş oluyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 yok arkadaşlar. Demek ki 4 de z'ymiş. Geriye yazılmayan bir tek 4 kalmıştı. 4 de z'ymiş. İstenen ne burada arkadaşlar? Bakın istenen ne? X. X dediğim 5. Artı y 9. Eksi z yani 4. 14'ten 4 çıkarsa sonuç 10 bulunmuş olur. Güzel bir soru olmuş. Yani nedir? Dikkati toparlayıp ortak kesişim noktaları sudoku gibi bir soru olmuş arkadaşlar. Güzel bir soru olmuş. Şimdi 20. soruda arkadaşlar şöyle bir soru. Diyor ki birden başlayarak 35 sayısına ulaşmak için aşağıdaki işlemler hangi sırayla yapılmalıdır? Birincide 2'ye böl, ikincide 3'e 3 ekle, üçüncüde 8 ile çarp, dördüncüde 5 ile çarp var arkadaşlar. Şıklardan gidin bu sorularda. Hiç uğraşmayın. A şıkkı birinci diyor. Birinci ilk sıra yap. 1 ile başlayacağız. Birinci ne? 2'ye böl. Tamam, 2'ye böldük. Üçüncü ne? Sonra üçüncüyü yap demiş. 8 ile çarp. Tamam, 8 ile çarpalım. Dördüncü demiş arkadaşlar 5 ile çarp. 5 ile çarptım. Sonra ikinciyi yap demiş. 3 ekle. Yani bu olmaz arkadaşlar. 23 çıkar bunun sonucu. Bu elendi. B şıkkı ne diyor? 4 ile başla diyor. 1'in yanına dördüncü şey ne diyorsa onu yap. 5 ile çarp diyor. 2'yi yaz 3 ekle diyor. Sonra 1'i 2'ye böl diyor. Böldük arkadaşlar. Sonra ne diyor? Üçüncü diyor 8 ile çarp. Çarpı 8 arkadaşlar. Şimdi 5 3 daha ne yapar arkadaşlar? Burası 5. 3 daha 8. 8 bölü 2 4. 4 ile 8'i çarptım 32. Ben 35'i arıyorum. 35'i arıyorum.
3 ile başla diyor. 1'in yanına önce 3. söyleneni yap. 8 ile çarp diyor. Sonra 1'i yap diyor. 2'ye böl diyor. Sonra 4'ü yap diyor. 5 ile çarp diyor. En son 2 yani 3 ekle diyor. 8 kere 5 40. 42'yi 2'ye böldüm. 20 23 çıktı. Gitti arkadaşlar. Bakın gitti. Şuna bakayım. 1'in yanına önce 3'ü yaz diyor. 3 ne diyor arkadaşlar? 8 ile çarp. Sonra 1'i yaz diyor. 2'ye böl. Sonra 2'yi yaz diyor. 3 ekle. En son 4'ü yaz diyor. 5 ile çarp. Çarpı 5. Mecburen parantez almak zorundayız. 8 bölü 2 4. 4'e 3 ekle 7. 7 ile 5'i çarp 35. 35'i verdi arkadaşlar. D şıkkı. Evet, bu şekilde yani bu tip sorularda şıklardan gitmek size hız katar. Rastgele soruya yaklaşayım, işlemleri yapayım, bu zaman kaybıdır. Neydi? Şıklardan gittiğinizde çok daha rahat bir şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir videoda ÖSYM'nin sorduğu yeni nesil sorulardan oluşturacağım arkadaşlar. Ara ara böyle yeni nesil sorulardan oluşan videolar atmaya çalışacağız. Ama şunu söyleyeyim. Bakın açık ve net söyleyeyim. Bazı kaynaklar yeni nesil soru soracağım derken arkadaşlar ya ipin ucunu kaçırıyor. Açın ÖSYM'nin yeni nesil sorularını çözün. Bakın onları çözün. O ayarda olanlar eyvallah ama onun dışında olanlar boşa vakit kaybı. Bazı kaynaklar öyle bir zorlamışlar ki arkadaşlar. Ya müthiş zaman kaybına yol açıyor bu bir. İki, ya bütün sorularda o sorularda olduğu gibi işin içinde bir gıcıklık arıyorsunuz. Bir terslik arıyorsunuz. Bu sefer normal görebileceğiniz soruyu bile göremiyorsunuz. O nedenle tutarlı yeni nesil kaynaklarını çözün. Ama onun dışındakilerle çok fazla vakit harcamayın. Dediğim gibi ÖSYM sorularına bakın. Kazanım sorularına bakın. O ayar sorularla uğraşın. Gerisiyle boşa vakit kaybetmeyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.